Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımız, kendim, Kaymakamımız, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız hızlı bir şekilde arkadaşlarımızla, teknik arkadaşlarımızla bölgeye intikal ettik. İvedi bir şekilde tedbiren teknik inceleme tamamlanana kadar binanın tahliyesini sağladık. 3 tane yan yana olan binada toplam 21 dairenin tahliyesini sağladı arkadaşlarımız. Teknik inceleme dediğim gibi ivedi bir şekilde yapılıyor. Zaten bölgede hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve İl Müdürlüğümüzün ekipleri, hem AFAD ekiplerimiz, hem Büyükşehir ve İlçe Belediyemiz ekipleri, üniversiteden oluşturulan heyetle beraber adli bilirkişinin haricinde de araştırmalarına devam ediyorlar. Onlar bu andan itibaren de devam edecekler. Sebebini öğrenmeye çalışacağız. Sebebi öğrenildikten sonra da ona göre diğer çalışmalar yapılacak. Vatandaşlarımız Büyükşehir Belediye'mize ait olan tesiste diğer vatandaşlarımız gibi isteyenler misafir edilecekler. Olayın kesinliği ve derecesi netleşene kadar onları Büyükşehir'imize ait böyle yerde misafir edeceğiz. Diğer vatandaşlarımız için de bu geçerli. Malumunuz 14 binadan işte birisi yıkıldı, biri ağır hasarlı, diğer 12 binada mühürlenmişti. Tahliye etmiştik. O vatandaşlarımız da bir kısmı Balyanos tesislerinde büyükşehirimizin, bir kısmı da kendi istekleriyle ya akrabalarının yanında ya da kendilerine ait başka konutlardalar. Onlar da birkaç gün bu araştırmalar devam edecek. Zemin ölçümleri yapılacak. Binaların durumları incelenecek. Hem AFAD Riski Azaltma Dairesi, hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın ekipleri, hem de dediğim gibi üniversitemizin ekipleri, Büyükşehir Belediye'miz, Gebze Belediye'mizle beraber koordineli bir şekilde araştırmalarını en titiz bir şekilde, çünkü insanımızın canı söz konusu, emniyeti söz konusu, en titiz bir şekilde yapacaklar. Araştırmalar sonucunda karar verilecek binaların durumu ile ilgili. Ondan sonra tahliye süreci de tekrar gözden geçirilecek. Mevcut bina ile ilgili de şu anda söylenebilecek sadece bu kadar. Bir kolonda bir çatlama söz konusu.
Taşıyıcı kolon mu efendim?
Evet, kolon taşıyıcı ama arkadaşlarımız bakıyorlar. Hem Ankara'dan hem İstanbul'dan ekipler geliyor. Sayın İçişleri Bakanımız, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız konudan ilk andan itibaren haberdar edildiler. Onların talimatlarıyla hem AFAD'dan hem de Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan ekipler en ileri teknik malzemeleriyle beraber, zaten dediğim gibi bir kısmı buradaydılar. Olay gününden beri burada çalıştılar. İlave olarak da Çalışmalar artırılarak devam edecek üniversite ekiplerimizle beraber.
Başka ihbar var mı bölgede?
Yok, ihbar olmadığı gibi arkadaşlarımız hızlı bir şekilde gözlemsel bir inceleme de yapıyorlar. Şu ana kadar tespit ettiğimiz başka bir buna benzer bir olay yok.
Efendim, mahalle sakinlerine bir şey söylemek ister misiniz? Biraz tedirgin olduklarını dile getirdiler. Diğer binalar için şu an için bir risk yok diyebilir miyiz?
Yani gözle görülen ya da ihbar edilen ya da arkadaşlarımızın gözlemsel yaptığı ve şu ana kadar yapılan diğer iki gündür süren teknik incelemelerde ele geçmiş olan herhangi bir bulgu yok. Olsa zaten hemen boşaltıyoruz. Diğer binaları da 14 bina da o şekilde tespit edilerek boşaltıldı. Biraz daha olay yerine yakın ve risk altında olabilecek binalar. Şu an için onu genel olarak söyleyip şey yapabilecek bir bilgi elimizde yok. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Alınan tedbirler ve önlemler tamamen vatandaşımızın, insanımızın, kendi insanımızın can ve mal emniyeti için, onların canlarını tehlikeye atmamak için aldığımız tedbirler. Zaten onlar da diğer tahliye ettiğimiz binadaki vatandaşlarımız gibi anlayışla karşılıyorlar. Devlet olarak tüm unsurlarıyla, tüm imkanlarımızla buradayız. Sayın Cumhurbaşkanımız da olayı ilk andan itibaren takip ediyor. Kendisinden defaten de konuştuk, bilgilendirdik, talimatlarını aldık. Bakanlarımız, Ulaştırma Bakanımız, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı, biraz önce söylediğim gibi İçişleri Bakanımız, AFAD Başkanlığımız hep beraber Büyükşehir Belediye'mizle beraber, Gebze Belediye'mizle vatandaşımızın can ve mal güvenliğini korumak üzere neler yapabiliriz onun üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Bir gelişme olursa tekrar sizler de vatandaşlarımıza bilgilendiririz. Tekrar hepimize geçmiş olsun diyoruz. Kolay gelsin sizlere de.
Evet. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş.
Kocaeli Valisi İlhami Aktaş'ın açıklamalarını canlı olarak ekranlara getirdik.
Şimdi
Binanın taşıyıcı kolonunda çatlak olduğunu ifade etti.
Az önce konuştuk ya.
3 bina 21 daire, yanlış eğer hatırlamıyorsam, not almadıysam boşaltıldı ifadesini kullandı. Sayın Vali çalışmaları...
gelen mesajlar var bana.
Efendim?
Bölgeden gelen mesajlar var.
Buyurun. Buyurun.
Diyor ki Yusuf Bey, ben bu bölgede yaşıyorum diyor. Metro çalışması başlayana kadar bu türden bir sıkıntı yoktu. Metro çalışmaları esnasında oluşmuş vibrasyonun bunda etkili olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bu vatandaşımızın bir fikri.
Evet, yani bu bir çalışma yapılacaktır.
Yani net şey ortaya daha sonrasından çıkacak. Bir de şöyle soran var.
Buyurun.
Yani yine bu bölgeden geliyor. O yan taraftaki diyor bina çok yakın olduğu için diyor yıkılırken ortaya çıkan sarsıntı diğer binaların temellerine de hasar vermiş olabilir mi diyor.
Vermiş olabilir.